Selamlar arkadaşlar. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bu alışveriş merkezinden kaçacağız. Etrafımızı zombiler sardı. Yanımda Mert ve GodNova var. GodNova aynı zamanda Twitch yayıncısıdır.
Merhabalar.
Aşağıdan linkini bulabilirsiniz. O zaman hazır mıyız gençlik?
Her zaman.
Hadi başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Nova sessiz. Utandı. Hadi gel gel.
<laughs> Hadi başlıyoruz.
Aga çok hızlısın.
Hızlıyımdır.
La yavaş la yavaş. Aman.
Değmek yok.
Ay.
Hadi bekliyorum.
Zombiler. Kaç kaç kaç.
Ya. <laughs>
Aman aman.
Oğlum böyle bir yer mi varmış lan?
Aa çok darmış be.
Aga bir kişi sığıyor ya. O yeter.
Gizli kapı var mı acaba buralarda?
Hop.
Aha.
What? Ne oluyor lan?
Oo. Nereye la?
Lan.
Aha.
Anam. Gitti.
Aa!
Anam ben.
O da gitti.
Ben nasıl öldüm ya?
Ana.
Oğlum buradan nereye?
Al.
Ha dur girdim. İçerideyim. Gel gel.
Git.
He tamam tamam.
Gel gel. Lan ben öldüm. Ben de öldüm.
Oğlum öldükten sonra mı söylüyorsun?
Sen niye öldün? Sen niye öldün?
Ama.
<laughs> Tuvalet lan bura.
Abi tek kişi girin.
Ben girdim. Tuvaletteyim şu anda.
Abi ben, ben çıldıracağım. Bir saniye.
El yapıyorum.
Neredesin?
Dur. Kapı açın.
Kardeşim. Gel, bekliyorum.
Kardeşim. Gel gel.
Ananı.
<laughs>
<laughs> Gitti.
Gitti gitti gitti.
Bye bye.
Aa! Çıldıracağım.
Bye bye.
Ah.
<laughs>
Goodbye.
Tamam dur, sinirlendim şu an.
Ya senin yapacağın iş.
Tamam hadi gidelim.
Gel. E şimdi buradan nereye gideceğiz?
Bilmem. Kapı açık.
Lan gel gel.
Aa buldum buldum buldum.
İşi işeyeceğim diyecektim lan.
Buldum.
Te teleport teleport. Aha.
Aha. Lan basamadım ben buna.
Lan düşüyordum ya.
Tamam otomatik yapıyor. Otomatik.
İnşallah otomatiktir.
Gel gel. Otomatik o. Hop. Vallahi ucundan kurtardım. Az siktir.
Heh.
Lan sarmaşıklara değmeyin.
Alo. Abi işte geçen yine geçiyorum. Oğlum burada nereye gidiyor?
Geçen yine atlıyoruz böyle. <laughs>
Ya siz de orada mısınız? Öldüm ya lan.
Ben webstore'u bekliyorum reis. Mükemmelsin.
Gel.
Az siktir amına koyayım.
Hayır hayır hayır. Dur kıs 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 kıs.
Hop.
Geldim.
Tamam. Zıplayıver çekirge.
Çekirge <laughs> seni gidi.
Eee
Bura bura gel. Kapı.
Teleport teleport. Ona lan.
Ee, o ne lan? Aa şuradan oyun oynuyor.
Şşş, tekken yapalım mı? <laughs>
Onlara değmeyeceksin mi?
Bilmiyorum abi, çözemedim. Demeyecekmişiz. Ben de sonunda fark ettim.
Aa!
Hop. Aa geçtim ben.
Nova önüme niye çıkıyor?
Sorry.
Lan! Hep Nova'nın yüzünden.
Aga be. Hadi.
Suçlayacak biri bulunur.
O ne lan?
<laughs> Ee, kapı kilitli.
Dayı buradan mı?
Yo değilmiş.
Değil diyor.
Nerede lan?
K diyor, anahtar var diyor buralarda.
Ne?
Aha buldum.
Nerede?
Ama nasıl alacaksın?
Aç kapı, aç kapıyı abi.
Aldım. Alamadım. Almaya çalışıyorum. Aldım mı lan yoksa? Ha aldım bir tane yellow card. Ha tamam. Açtım sanırım.
Nasıl aldınız lan onu?
Tamam tamam açıldı kapı, gel. Bir de.
Açılmadı.
Tıklıyorsun.
Biri de.
Bire bas kapının önünde.
Heh.
Oğlum zombi sesi geliyor. Alo.
Tamam bire bir daha basın, anahtarı bırakın. Gel gel buradan.
Abi zombi sesi geliyor.
Evet. Ha
Lan.
Aman
şuradalar. Ha şuradalar.
Peşimizde mi?
Yok gelmiyormuş abi.
Yo yo.
Onu ben senin için yakaladım. Hapis attım kardeşim.
İyi. En geride kaldım.
Peki bunlar zombi dışkısı mı? Biz değmemeye <laughs> çalışıyoruz.
Galiba. Oğlum bu sıkıntı. Wipeout mı bu? Ne bu? Asuman Krause yok mu?
Ananı.
<laughs> Belki vardır.
Ha geçtim.
Merhaba.
Lan bu top atmıyor. Heh.
Hadi bakayım.
Merhaba.
Hadi ya. Heh.
Dayıcım su balonu kaç para?
Hayda.
Oğlum.
Şşş.
Oy. Ona değmemem lazım.
Adamlar işiyor.
İşemeyin la.
Oğlum bence o inşallah işemeye listesidir yani. Ay öldüm amına koyayım.
Sese bak.
Lan Nova'ya bakıyordum.
Nova neredesin?
Ne? Oğlum ne ara geldin lan sen?
<laughs>
Geldim.
Hoppa.
Ay! Abi bu çaprazları niye değiyorum ben ya?
Hey. Aa ben bayılıyorum çapraz atlamaya.
Oğlum çok T P var.
Bu ne oğlum?
Oğlum harita güzelmiş ha.
İttiriyor oğlum bu. Alo ittiriyor bunlar.
Aa lan.
Lan!
Oğlum söylesene erkenden.
Ben niye?
Öldüm.
Aga, ilk başta bir emin olamadım da sonunda emin oldum.
Zıplamana gerek yok ya. Heh, şöyle o tarafa doğru yaptım da.
Hadi geldim geldim. El sallama.
Gel gel.
Geldim.
Yetiştim. Ay! Dikkat.
Çok hızlıyım.
Yavaş.
Ben zıplarım buradan.
Yavaş.
Ben ben orada buradan zıplarım ben.
Ana.
Bence zıplama.
As lan.
<laughs> Zıpladı şu an.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hayır.
Yan Aa, yan bir şey söyleyeceğim. Taktik vereyim size, yan profilden bakarak gidin.
Böyle mi?
Artı bir.
Aynen, çok mantıklı.
Sen bu işi biliyorsun ama.
Uh, burnumun ucundan geçiyor.
Aa. İlk defa oynama, ilk defa oynamam dışında bir sorun yok.
Hayır. Uh.
Dayı nereye geldik?
Abi çok T P var bu son şeylerde. Adam haritayı yaparken galiba sıkılmış.
Ananı. O sandalye niye düşmüş?
İşte o. Aa lan oğlum ölmedim ya.
Zombi sesi geliyor.
Aa.
Hayır ya.
Tamam.
Zombi sesi beni irkiyor.
Aa.
İrkiltiyor.
Oğlum patates kızartmasından da ölmezsin ya. <laughs> Bu yerde yine patates kızartması.
<laughs>
Aa, değmedim, değmedim, değmedim.
Değilim.
Ben değdim abi.
Oyun bozuk, oyun bozuk.
Kol bozuk.
Evet.
Abi ma- masa beşi uzatır mısın?
Aa. Abi.
Oğlum bu tam masa beşlik oyun ama.
Geçtim.
<laughs> Tam masa beşlik oyun ama.
<laughs> Masa altı yazdırmak istiyormuş.
<laughs>
Adam gitmiş ya, beklememiş bir de ya.
Hadi bekliyorum, daha ne yapayım?
O ya bir dakika ama oyun bozuk. Oyun bozuk.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Nereye? Bak insan kardeşini bırakır mı?
Gidiyorum ben.
Hayırsız vefasız.
Ben ben beklemem abi, yapıştır.
Tamam arkasında saçları olmasa da. <laughs>
<laughs> Ya. Aga be.
Aga be. Gerçek hayatta sıç var ama.
Arkada kuyruğu dayı var.
Anam. Anam.
Aa, o nasıl geçeceğiz?
Evet, onu ben de şey yaptım.
<laughs> Şey yaptım diye.
Ortaya mı gireceğiz? Ne yapacağız?
Çizgiye basmayacaksın abi, onu fark ettim ben.
He.
Lan ben harita...
Burada.
Oğlum ben niye yine haritanın tersine gidiyorum ya?
<laughs> Git git.
<laughs>
Ben de diyorum ki burayı geçtim. Tersini mi yapmışlar acaba?
Abi ben gene baktayım. Kırmızı yanmıyor.
Aa, ona çarpmıyormuşuz.
Aa, dondurmaları değmeyeceğiz.
Oğlum oradan nasıl geçiyoruz? Bana da bir taktik verin.
Geçemiyormuşuz.
Oğlum ben geçemedim. Durun lan. <laughs> Petekteyim ben abi.
Peki kafamın yere düşmesi.
Peki bizim dondurmalarda ölüp buradaki şeyin çalışmaması.
Evet.
Abi burayı nasıl geçiyorum? Ben hala burayı geçemedim.
Kanka bak şimdi görüyor musun araya? Araya giriyorsun. Buraya gidiyorsun.
Ha kenarlara mı değmeyeceksin?
Zıplıyoruz abi.
Evet.
Kenarlara değmeyeceksin. Ortalara gideceksin.
Evet, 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 evet.
Tamam okey.
Bu dondurma yapan kör oldu ya.
Ay! Ay senin dondurma gibi.
Ya dondurmaya değdim. Oğlum söylesenize dondurmalara da değmeyecek.
İki saattir biz ne diyoruz? <laughs>
Aa!
Duymadım.
Çıldıracağım.
Beni geçirdi biri beni.
Kafayı yedim. Ana!
Biri de. Ya gelin size nasıl öğretilir göstereyim.
Ya!
Çıldıracağım Nuri'mo.
<laughs> Bak bak ama nasıl geçilir değil, nasıl öğretilir?
Dondurma gibisin. Neydi lan o şarkı vardı bir tane.
<laughs>
<laughs>
İçim ürperiyor ya evde yoksan.
Yok. Ya evde yoksan ama ya.
Bin.
Geçtim. Ama bu da çalışmadı. Abi bunlar niye çalışmıyor?
Ben oynamıyorum abi. Bayram sen sattın bizi, gittin mi?
Bekliyorum.
Am.
Lan. Oğlum ya. Kayıyormuş.
Bekliyorum abi. Çalışmıyor.
Çalışmayan.
Bak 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 şunlara bak. <laughs> Zıplaya zıplaya geliyor. <laughs> Mert öldü. Ne oldu öldü?
Ay. Abi değmedim ya. Oyun bozuk. Oyun bozuk.
Kolu bozuk.
Kol bozuk. Websto'cum masa üç uzatır mısın? <laughs>
<laughs> Masa üç hemen abi.
<laughs>
Hoppala. Bay bay.
Hoppa! Yarışmanın birincisi GodNova.
Abi siz gidin, ben gelirim ya.
Şöyle şunu. Bay bay. Aga be adam zıplıyor. Bak öldü bak öldü şu anda bak.
Zıp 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 zıp.
Öldü gitti.
Al al al.
<laughs> Al al al.
Zıplayıver çekirge.
Benim canım çekirge.
Hadi şöyle oynayalım.
Gelemedi.
Abi, siz gidin abi, ben geliyorum.
Ne oldu orada? Öldü orada. <laughs> Bizim biz arkamızda adam bırakmayız.
Beni bırakın gidin. Beni bırakın gidin. Hadi bakayım. Ben bırakırım bu arada, haberin olsun.
<laughs>
<laughs> Satışlara geleceğiz.
Bir gelemedi be.
O,
Abi ölüyorum.
Hadi lan.
Abi git git.
o zaman ben buradan benim bir daha
Adam geri dönüyor.
<laughs> Adam geri dönüyor seni almak için.
buradan benim buradan bir daha <laughs>
<laughs>
Lan öldüm lan. <laughs> En başa atmayacak değil mi? Aa, en başa attı. Ya ben bir daha dönmem ya.
Abi bayram benim gelip bunu beklememiz yok mu? Beklemeden gitmemiz.
Ya ben hemen gelirim arkadaş. Aa öldüm lan. Oğlum bir dakika ya, kabul etmiyorum, ben bitirdim.
Hadi bakayım.
Abi dondurmalarda yavaş. <laughs> Mert. <laughs> Orada da ölmezsin.
<laughs>
Çıldır çıldıracağım Nurimo.
Kendimi seveyim. <laughs> Son anda bastı. Çok iyi ya. Aha.
Abi.
Mert geldi.
Ben de geliyorum, sakin. Tamam.
Mert yapma bunu.
Ya.
Son iki tane kalmıştı be.
Tamam tamam geçtik artık, sıkıntı yok. Ben büyü bozuldu. Büyü bozuldu.
Büyü bozuldu, büyü bozuldu.
<laughs>
<laughs> Fenerbahçe sahasında Galatasaray gol atıyor ve büyü bozuluyor.
Aha gitti vallahi gitti.
Ya bu kadar.
Zıp zıp Nova. <laughs>
Abi iki defa yaptım ya.
Geç oğlum, ben seni geçerim, sıkıntı yok.
Bak.
Ha hayırdır?
Gidelim mi lan?
Git lan.
Hadi gidelim lan.
Ben dön gidiyorum ya.
Gittim. <laughs>
Git git.
Ben gelemedim. Ha, zıplaman gerekiyormuş.
Abi bunlar niye çalışmıyor?
Evet arkadaşlar beni bıraktılar. Şimdi onları beklemeyeceğim.
<laughs>
Tabii geçebilirsem.
<laughs> Geçebilirsem.
<laughs> Geçemiyordum.
Abi bunlar niye çalışmıyor?
O inşallah o deminki yere dondurmaları görmem.
Deminki yere.
Bakayım.
Oha! Oha! Mert şu anda bizi beklemeyecek harbiden.
O yüzden tek canımız var. <laughs> Tek canla bitirmem lazım.
Ya böyle bir dünya yok ya.
Allah.
Allah gözüm. Allah Allah.
Peki bu kaç tane şey var? Şu anda biz yirmi beşincideymişiz.
Vallahi hiç bilmiyorum abi.
Ya ama orada ölmezsin ya.
Geri attı ya böyle sümük gibi yere fırlattı beni. Bir paçavra gibi yere fırlatıldım.
Ben
Baba
Mert ben bu burayı
gidiyorum.
önünde save var bak.
bur
Bak save'i görmedin. Arkanda save vardı. Bir tane save atlamışsınız bu arada. Arkada dondurmanın yanında bir tane save var.
Aa, aha.
Evet doğru. Sevi Aa, bu arada doğru söylüyor Yavuz. WESBTO.
Hı.
Ee, seviye atladığın zaman galiba bug'a giriyor oyun.
Allah
Yoksa
Yaptınız mı abi save'i?
aa.
şunu yapmadım. Şu anda yaptım. Bakalım kontrollü gireceğim şimdi.
Kırmızı yandı mı?
Evet.
Yandı. Bu arada
Vallahi mı?
Şu anda da yandı.
geçtim. Geçtim ağlayın.
Öldüm geliyorum. <laughs> Bile bile gittim öldüm.
<laughs>
<laughs>
Bil, aynen bak. Şimdi oldu. Evet Yavuz. Tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi nerede save abi?
Geçtim. <laughs>
O peteğin üstünde.
Petek.
Bak direkt karşına gel. Bak ben şu anda seni görebiliyorum. İlerle. Tamam. Bak heh, aynen orada.
Ha. Biz onu atlamışız ha.
Ya. Onu biz atladığımız için aynen.
Hayır ya.
Aga bir tava basar mısın? Ana ne oldu lan?
Yavuz Joker oldu ya. Joker oyuncu adam.
Dur lan. Heh, buradayım.
Bir tava, tava ha.
Ya orada da ölmezsin ya. Orada da ölmezsin.
Bay, Bayramcım tava basar mısın? Teşekkürler kardeşim.
Hayır. Basmıyorum.
Lan.
Oho.
Lan.
Hain Kostok.
Şerefsiz.
Oho.
Biz seni o kadar bekledik.
O kadar senin.
İnsan bir kere bekler be.
Ha. Aa öldüm.
Oh canıma değsin. Biz şu dondurmaları geçersek geliyoruz.
<laughs> Geçtim şu an.
Ya.
Heh. Bunu geçtiysem gerisini geçerim abi.
Oğlum bu batlı ya, olmuyor bu.
Oğlum şu anda beşinci kattayım. Demin fark ettiyseniz yeri yumrukladım. Yani tekmeledim. İnşallah ev sahibim, İnşallah ev sahibim yarın evden atmaz beni.
Geldim.
Ya orada da ölmezsin ya.
Atarsa çarp.
GodNova ben gidiyorum abi.
Görüşürüz abi.
Abi bolun, baloncuktan e, ölür mü insan ya?
Aha baloncuktaymış, tamam. Geldim.
O baloncuk zombinin başka bir şeyidir o.
<laughs> Drop.
<laughs> Zombi.
Sümüktür. Sümüktür o sümük.
Ge- Ay!
Ay.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Aa o, onda da mı ölüyorsun? Abi GodNova geldi bu arada ya. Sesini duyuyor, duyuyor gibiyim.
Tabii canım. İzindeyim.
İzindeyim, geliyorum.
Atatürk müyüm oğlum ben? <laughs> Neyimizin üstüne?
<laughs> Bak ben kim gelmiş.
<laughs> Ya.
Aha adam.
<laughs>
<laughs>
Oha adam geri dönüyor amına koyayım. Sen niye geri dönüyorsun bu arada?
Kim geri dönüyor?
Kim?
Sen?
Ben mi?
Ben mi geri dönüyorum? Ben mi geri dönüyorum?
Sen geri dönüyorsun.
Aga!
E baloncuğu nasıl geçeceğiz? Ha tamam duruyormuş.
GodNova geldi mi? Ay! Ben şu kutuları sevmiyorum.
Ben sabahtan da geri dönüyormuşum.
<laughs> Aga be.
Aa ben geri döndüm.
Ih, ayağım değdi.
Oh, oh emmi.
Ah lan emmi. Nereye gideceğiz? Arabaya doğru mu? Yok arabaya doğru değil.
Bu bizi hiç alakadar etmez ya bu arada.
Vın vın.
Oğlum birden. Ben de geri dönüyorum ha.
Arabayı alıp kaçmamız yok mu peki?
Yok bu arada. <laughs>
Bu sefer yapacağım. Ben kutuları hiç sevmiyorum abi.
Bakayım.
Geldim.
Geldi. Oh öldüm.
Patates.
Aa burada da. Bu inşallah zombinin idrarı değildir. Lan.
Ay!
Geberin lan. Hepiniz ölün.
Hayır.
Hain Kostok.
Ana. Öyle deyince öldüm bak.
<laughs> Benim bedduam tutar bilmiyor musun sen?
<laughs> Bilmem. Ehe geçtim.
Bu arada Mert. Lan.
Hı.
Oğlum pipetten de ölmezsin ya.
Ölürsün ölürsün.
Çekmiyor. E- elektrik kablosu artık.
Ya.
Nereden gidiyor lan biz buradan?
Elektrik kablosu ne ya? İçinde bir şey geçmeyen pipet lan bunlar.
Allah.
Ağla gözüm. Allah Allah.
Ya oğlum değmedim ya.
Gülemem bugün.
Geçtim ki.
Hı? Mert.
Hoş geldin bebeğim.
Arkana bak.
Ya bu arada iki Mert çok sıkıntı ya. <laughs> Ve hepsi oradan Mert diyor. İkimiz de he diyoruz.
Aga ben, ben kaldım burada.
<laughs>
Alo.
Çok iyi abi. Bu adam ateş ediyor.
Alo. Help me.
Help me. <laughs> Ölmen mi?
Geldim geldim sakin. Aa, Mert'in geride mi kaldı?
Zombi geliyor.
Kaç kaç kaç.
Adam ateş ediyor bak, dikkat et.
Aa ölmedim.
Ateş ediyor abi.
Kanka ben düştüm ama ölmedim.
Aha.
Uf. Ben bastım gidiyorum abi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır.
Ben düştüm ama ölmedim.
İşte şans. Yine dört ay üstüne uçtun herhalde, atlama ya.
Lan oğlum ölmedim, sıkıntı orada.
Arkandayım.
Oha.
<laughs> Herkes ölmek.
Şu anda har...
<laughs> Adam ölmek istiyor.
Ha. Ha öldüm.
Nereden gideceğim lan? Buradan mı? Ha, kutular.
Makyaj malzemeleri buradan Merve Özkaynak
Ya.
<laughs>
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Oyun bende bug'a girdi sanırım. Ölmüyorum.
Ölümsüz çıktı.
Vallahi ölmüyor.
Ay!
Rujların üzerinden mi geçeceğiz bu arada?
Evet.
Evet.
Evet, tamam.
Sen oraya geç de buraya gel. <laughs> Değil mi Mert?
Bir tık kafan düşmüş olabilirim.
Hayır ya.
Ee, tekte geçtim.
Tekte mi geçtin?
Tekte geçtim vallahi.
Sen şaka yapıyorsun.
Vallahi tekte geçtim.
Mert.
Efendim.
Ne diyor bu?
Yalan söylüyor ya, inanmıyorum.
Vallahi tekte geçtim lan.
İnanmak istemiyorum.
<laughs>
Hayır. Hayır. Olamaz.
Yalan söylüyordur ya. Biz mi korktunuz?
Yalan söylüyorsun. Yalan. Aa, öldüm.
Hadi öyle.
Aa bir dakika. Öldükten sonra kutuya değdim. Dur bakayım. Vallahi onayladı. Öldükten sonra geldim ha buraya.
Bir an şey diyecek zannettim. Öldükten sonra dirilmeye inanmak falan diyecek zannettim.
Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm?
<laughs>
Ben senin için yaşamayı güzelim.
Abi ne önde miyim? Nasıl ya? Tabii ki de gerçek.
Ya. El, ne? Geride kalan kim? <laughs> Wesbto.
Aha.
Şşş.
Aga be.
Ses yapma.
A Aga be.
<laughs>
Ya ölmezsin ama ya ben boş. Aa lan yine öldüm ama geçtim ya.
Öldüm ama geçtim ha.
Nasıl ya?
Vallahi diyorum. Ölüyorum. Vücut parçalarından bir tanesi şeye değiyor.
Bak buldum.
Bug buldum. Bug buldum.
<laughs>
Developerlar bulaşın bana abi.
Abi burada nasıl geçiyor?
beş liraya.
Nasıl geçiyoruz?
Oğlum.
Neredesiniz? Nasıl bir yerdesiniz?
Lan. Aa, os oha.
Aa.
Ee, siz bana iki bölüm fark atmışsınız abi.
Mert'e bir daha info yok. O adama info yok dedim. Adam.
Anladınız.
Ay.
Allah içinde yandım bu arada.
Küfür yok. <laughs> Küfür yok.
Pardon abi.
<laughs>
Demin ben bir iki tane biplersin.
Büyük.
Bip.
<laughs>
Koyacağım bunu yalnız.
E hadi gelecek mi?
Geldi.
Ha, ne çok.
Bugün gelirim ya.
Birinciyim.
Bitti mi?
Evet.
Ne oluyor lan?
Harbi mi?
Evet birinciyim.
Ay!
Oğlum ne oluyor lan? Aa, haritayı bitirdik.
Evet ben geri başladım hatta.
Ben de, ben de geliyorum abi. Geliyorum.
Yo, zıplamayı yaptım ya.
Geleceğim. Kurtulduk mu zombilerden?
Bir dakika dur. Aa ne oldu lan?
Hoş geldin.
Hayır.
Ben de
Oh.
Ya.
Bu ne?
Başka bir haritaya attı bizi.
Nereden gidiyoruz? Hangisine gittiniz?
Elektrik. Bilmiyorum.
Soldakine gittim.
Aynı haritaymış lan.
Speed aldım. Soldaki
Hı.
şeyli, kaydıraklı olan.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet gelme. Bak ben buradayım.
Bu ne abi? Neredeyiz biz?
Bence değiştirelim. Harita değiştirelim.
Yok lan, biz buradan geçmiştik. Mert.
Geçtik geçtik.
Yok, yok başka başka. Ya aynı aynı değil.
Değil mi?
Değil değil. Ama şöyle bir şey var. Hani listede adımız yok. Hani acaba şey miyiz? Hani bilmiyorum ki.
Bakayım.
Bence biz bayağı geride olduğumuz için aşağıdayız.
İkinci bir, bir, iki, yedi. En aşağıdayız abi.
Oo, biz en aşağıdaymışız.
Tamam biz onlardan önce bitirmemiz yok mu?
O zaman o zaman videoyu bit-, burada bitiriyoruz abi.
Bekle o zaman yanına geleceğim.
Neredesiniz abi?
Burada da buradan da ikinci part olarak devam ederiz artık.
Dur dön dön dön.
Olmaz mı?
<laughs> Olabilir abi.
Birinci haritayı bitirdik.
Ee,
Part iki olarak buradan devam ederiz.
o zaman başa döneceğiz buranın.
Aynen abi.
Hı?
Geri mi dönüyorum?
Ben döndüm.
Döneni görür Allah.
Allah.
O yanan olmasın.
Döneni.
Biz de döneni kardeşim, sıkıntı mı var yani? Hayırdır?
<laughs> Bütün ön yargılara rağmen buradayız. Neredeyiz? Buradayız.
Neredeyiz? YouTube'dayız.
Geldim abi.
Kızarmış yağ sesleri geliyor ya.
Hadi bakayım.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın lütfen.